Efendim bir yandan da Bitcoin neden sert bir düşüş yaşandı? Peki kripto para piyasasında ne oluyor? Konuyu uzmanıyla konuşacağız. Kripto para uzmanı Mete Ali Başkaya bizleri bekliyor. Mete Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir inşallah. Şöyle başlayalım. Herkesin aklındaki ilk soruyla bu düşüşün en büyük sebebi ne olarak yorumlanıyor? En kritik belirleyici, tetikleyici nedir?
Aslında doğru söylemek gerekirse bu dönemde bayağı bir çalkantılı bir süreç oldu. Fakat hani teknik açıdan bakıldığında işte 91 bin dolar seviyelerine çıktı, orada tutunmaya çalıştı. Yani kendine bir denge noktası bulmaya çalıştı aslında bakıldığında Bitcoin. Ama hareketli ortalamalar olumsuz bir şekilde etkilendi. Çeşitli indikatörler olumsuz bir şekilde etkilendikten sonra buna ölüm kesişimi dediğimiz bir noktaya geldi. Peki hani bu teknik sinyaller olarak bakıldığında peki normal olarak ne oldu? Zincir üzeri verilerde aşağı yukarı işte Bitcoin ETF'lerine 4,3 milyar dolarlık bir çıkış yaşandı. Yani kısacası kurumsal yatırımcılar ciddi anlamda kar realizasyonu yaptı diyebiliriz aslında bu durumda. Bu da tahmin edilebileceği gibi bir satış baskısı getirdi. Aynı döneme denk gelen işte Bitcoin madencilerinin kar realizasyonu bu dönemde panik satışı yapmaması aslında bakıldığında piyasanın biraz daha aşağı düşmesini engelledi. Ama büyük oyuncular da bu düşüşü fırsata çevirme niyetinde olma durumu söz konusu. Yani yeni bir yükselme dalgasının gelmesi söz konusu. Aşağı yukarı 1 Aralık günü 1 milyar dolar civarı böyle bir piyasadan bir likidasyon durumu söz konusu oldu. Ama bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi işte Tether dediğimiz dijital doların kredi notuyla alakalı bir durum söz konusu oldu. Tabii ki elindeki altın ve Bitcoin sayısıyla alakalı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed faizleriyle alakalı şu anda hala da ciddi bir soru işareti var. Bunun yanında Japon yeniyle borçlanıp başka varlıklara yatırım yaptığı carry trade dediğimiz yapıyı sarstı. Yani bir kaçış başlamış durumda. Fakat bu süreçte tabii ki altına bir aksiyon alma durumu söz konusu. Daha güvenli liman olarak gören yatırımcılar altına geçtiler. Altında ciddi bir yükselme dalgası oldu.
Evet.
Demin de söylediğim gibi Tether'in S&P tarafından notu düşürüldü ve MicroStrategy gibi kurumsallar tehlike durumunda Bitcoin satabiliriz dediler. Bu da tabii ki piyasadaki birazcık olsun riski sevmeyen yatırımcıları biraz daha satışa ve kaçışa doğru yönlendirmiş oldu diyebiliriz aslında Bitcoin açısından.
Peki siz bir uzman olarak küçük yatırımcılar için ne öneriyorsunuz? Altcoin ya da Bitcoin'e olan biri şu anda ne yapmalı, ne öngörüyorsunuz?
Doğru söylemek gerekirse eğer yatırım olarak bakıldığı takdirde yatırım uzun vadede yapılır. Bitcoin olarak tutmasını tabii ki her zaman için bizim gönlümüzde yatan aslan Bitcoin'dir. Her zaman için Bitcoin tutmasını öneriyoruz tabii ki haliyle. Altcoin'lerle de dikkatli bir şekilde alım satım yapmasını, çok ciddi fiyat dalgalanmalarından etkilenmemek açısından portföylerini en iyi şekilde yönlendirmelerini istiyoruz. Yani portföy yönetimi bu anlamda önemli. Akılcı yatırım çok önemli. Arzu ettikleri takdirde tabii ki kripto para yatırımı, farklı emtialara yatırımlar mutlaka yapmalı ama portföyünü mutlaka şekillendirmeli ve çeşitlendirmeli. Zira sonrası üzülecekleri bir durum söz konusu olmasın diye.
Peki, çok teşekkür ederiz Mete Bey.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.